Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde vücudumuzdaki sistemler ünitesindeki duyu organları konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz ki 5 tane duyu organımız vardı. Göz, kulak, burun, dil ve deri olmak üzere. Biz ilk olarak göz ile başlayacağız. Gözü koruyan yapılarımız var. Gözün en dış kısmında bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi kaşlar. Kaşlar alnımızdan akan terin göze girmesini engelliyor. Gözü koruyan bir diğer yapı kirpikler. Toz gibi yabancı maddelerin göze girmesini engeller. Gözü koruyan bir diğer yapım göz kapağı. Gözü dış etkenlerden korur ve zararlı maddelerin göze kaçmasını engeller. Bir diğer yapım ise gözyaşı bezleridir. Gözyaşı salgısını üreterek gözün nemli kalmasını sağlıyor. Gözyaşı gözün mikrop kapmasını da engelliyor arkadaşlar. Bunlar gözü koruyan yapılardı. Şimdi de gözü inceleyeceğiz. Görme ile ilgili yapılar. Gözü biz dıştan içe doğru üçe ayırıyoruz arkadaşlar. En dış kısımda sert tabaka bulunuyor. Ondan sonra damar tabaka ve en sonda en içte yani ağ tabaka bulunuyor. Yani dıştan içe doğru sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka olarak 3 tabakadan oluşuyor arkadaşlar. Sert tabaka gözün en dış kısmında bulunan beyaz ve renkli kısımdır. Ben burada gözü çizdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözün en dış kısmını oluşturan, burada mavi olarak belirttim sizin görmeniz için ama beyaz ve parlak kısımdır sert tabaka. Gözün en dış kısmında bulunuyor ve gözü dış etkilere karşı koruyor. Ön tarafında yani sert tabakanın ön tarafında kornea adı verilen saydam bir tabaka bulunuyor. Hemen gösterelim resimde de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gözün ön kısmında kornea adı verilen saydam tabaka bulunuyor. Kornea göze gelen ışığı kırarak gözün içerisine girmesini sağlıyor. Yani ışık gözün içerisinde ilk olarak korneada kırılıyor. Yani sert tabakada şu anlık neyden bahsettik? Korneadan bahsettik. O zaman bana şöyle bir soru gelirse sert tabakanın içerisinde hangi yapı bulunur? Kornea bulunur arkadaşlar. Şimdi ikinci tabakam olan damar tabakaya bakacağız. Sert tabakanın altında bulunuyor ve kan damarlarından oluşuyor. Hemen onu da görelim. Bakın sert tabakanın hemen altında kırmızı olarak çizdiğimiz yer damar tabakadır. Kan damarlarından oluştuğu için kırmızı renktedir arkadaşlar. Kan damarları gözü besliyor. Yine damar tabakanın içerisinde bulunan iris gözün renkli kısmıdır. Hani bizim hep bahsettiğimiz yeşil gözlü, kahverengi gözlü, işte bu renkli kısma biz iris adını veriyoruz. Bir de benim damar tabakanın içerisinde göz bebeğim var. Göz bebeğim de irisin ortasındaki açıklığa deniyor. Hemen resmimizden bakalım. Bakın şu yeşil olarak çizdiğim renkli kısım iristir. Hemen ortadaki bu kısım ise göz bebeğidir. Yani irisin ortasındaki açıklığa biz göz bebeği adını veriyoruz.
Arkadaşlar hemen bir dipnotum var benim burada. İris göz bebeğini çok ışıklı ortamda küçültüp az ışıklı ortamda büyüterek ışık miktarını ayarlar. Aslında az ışıklı veya çok ışıklı ortamda göz bebeğin büyüyüp küçülmesi doğuştan gelen bir reflekstir. Bunu iris sağlıyor arkadaşlar. Yine damar tabakanın içerisinde bulunan göz merceğim var. Göz bebeğinden gelen ışığı kırarak A tabakaya düşürüyor. Göz merceği ince kenarlı mercek yapısına sahiptir. Bakın ışık ilk olarak nerede kırıldı? Korneada kırıldı. Korneadan sonra göz bebeğine geldi. Daha sonra göz merceği de göz bebeğinden gelen ışığı kırarak A tabakaya, yani gözün en iç tabakasına iletti arkadaşlar. Hemen göz merceğine de bakalım. Bakın hemen göz bebeğinin arkasındaki kısma biz göz merceği adını verdik. Camsı cisimde göz boşluğunu doldurarak gözün şeklini koruyor. Hemen resmimden camsı cismi de gösterelim. Bakın gözü dolduruyor ve göze şeklini veriyor camsı cisim. Şimdi arkadaşlar gözün en iç tabakası A tabakaya bakacağız. A tabakanın bir diğer adı da retinadır. Gözün en iç tabakasıdır. Işığın algılanmasını sağlayan ışığa duyarlı yapılar, yani duyu almaçları burada bulunur. Görme sinirlerinin olmadığı için görüntünün oluşmadığı bölge ise biz kör nokta adını veriyoruz. Hemen bakalım. Arkadaşlar bakın A tabaka damar tabakanın altında gözün en iç kısmıdır ve burada görüntünün oluşmadığı bir nokta vardır. Biz buraya kör nokta adını veririz. Belki duymuşsunuzdur otobüslerde de ya otobüsün kör noktası var deriz. Otobüsün aynasının görmediği noktadır arkadaşlar. Oraya kör nokta denir. İşte o tabir aslında buradan geliyor. Gözümüzün de bir bölümünde oluşmayan bir görüntü var. Oluşmayan kısma biz kör nokta adını veriyoruz. Sarı leke, görme olayının gerçekleştiği bölgeye sarı leke ya da sarı benek adı veriliyor. Arkadaşlar yani sarı leke asıl, yani görme olayı sarı lekede oluyor. Yine bir dipnotum var. Sarı lekede görüntü ters oluşur fakat beyinde düzeltilerek yorumlanır. Biz görüntüyü düz görüyoruz ama aslında gözümüzde ters oluşuyor. Daha sonra bu beyine gidiyor ve beyin de tekrar düzelerek geliyor arkadaşlar. Hemen sarı lekeye de bakalım. Bakın yine sarı leke A tabakanın içerisinde bulunuyor. Ayrıca sarı lekede görme sinirleri de var arkadaşlar.
İsterseniz bir gözümüzü tekrar inceleyelim, sonra görme olayına geçelim. Bakın gözün en dış tabakası neydi? Sert tabakaydı. Aslında beyaz ve parlak bir kısımdı. Ben siz görün diye maviye boyadım. Sert tabaka ne yapıyordu? Gözü dış etkenlere karşı koruyordu. Peki sert tabakanın içerisinde ne vardı? Arkadaşlar burası önemli, sorular da gelebilir. Sert tabakanın içerisinde kornea bulunuyor arkadaşlar. Kornea ne yapıyordu? Göze gelen ışığı ilk olarak kıran yerdi. Gözün içerisine girmesini sağlıyordu ışığın, hatırlarsanız. Sert tabakadan sonra ne vardı? Damar tabaka vardı arkadaşlar. Damar tabakada ne bulunuyordu? Kan damarları bulunuyordu. Bakın şu kırmızıyla gösterdiğimiz yerler damar tabakadır. Damar tabakanın içerisinde kan damarları bulunuyordu ve kan damarları ne yapıyordu? Gözümüzü besliyordu arkadaşlar. Peki damar tabakanın içerisinde ne bulunuyordu? İris dediğimiz gözün renkli kısmı. Bakın damar tabakanın içerisinde iris, gözün renkli kısmı vardı. İrisin ortasındaki hemen açıklık olan bakın şu göz bebeği yine damar tabaka içerisindedir. Daha sonra göz merceğim var. Bakın gördüğünüz gibi şu kısım göz merceğidir. Göz bebeğinden gelen ışığı ne yapıyordu? Kırıyordu ve A tabakaya yolluyordu. Yani göz merceği de yine damar tabakadadır. Yani orta tabaka içerisindedir. Bir de camsı cisim vardı. Göz boşluğunu dolduruyordu ve göze şeklini veriyordu arkadaşlar. Camsı cisim de yine neredeydi? Damar tabakanın içerisindeydi arkadaşlar. Şimdi en iç tabakam olan A tabakam vardı. Bakın damar tabakanın altında bu sarı ile çizdiğim yer arkadaşlar A tabakadır. Gözün en iç kısmıdır. Işığın algılanmasını sağlayan ışık almaçları, yani ışık duyuları, duyu almaçları dediğimiz yapılar bulunuyordu A tabakada. Ve görme sinirlerinin olmadığı için görüntünün oluşmadığı ne vardı? Kör nokta vardı. Yani A tabaka içerisinde ne bulunuyordu? Kör nokta bulunuyor arkadaşlar. Bir de görme olayının gerçekleştiği fakat ters gerçekleştiği neyin vardı A tabakanın içerisinde? Sarı lekem bulunuyordu arkadaşlar. Şimdi görme olayına bakalım hemen. Bir cismin görüntüsünün oluşması belli bir sırayla gerçekleşiyor. İlk olarak cisimden çıkan ışınlar önce korneada kırılır ve göz bebeğine ulaşır. Zaten ne demiştik? Işık ilk olarak korneada kırılır, daha sonra göz bebeğine gelir arkadaşlar. Göz bebeğine gelen ışınlar göz merceğinden kırılıyor ve sarı lekeye gidiyor ve burada görüntü ters oluşuyor.
Yani şöyle bakın, ilk olarak ne oldu? Işığım korneadan girdi, göz bebeğine geldi. Oradan göz merceğinden kırılıp A tabakaya ulaştı ve A tabakada sarı lekeye geldi. Ve sarı lekede hemen ne oldu? Görüntü oluştu ve ters oluştu arkadaşlar. Sarı lekede oluşan görüntü duyu sinirleri tarafından algılanıyor ve beynin görme merkezine ulaştırılıyor. Beyindeki görme merkezi ne yapıyor? Görüntüyü düzeltiyor ve tekrar değerlendiriyor arkadaşlar. Şimdi görme olayında ışığın izlediği yola bakalım. Ne demiştik? Işık ilk olarak korneaya geldi ve korneada kırıldı. Kırıldıktan sonra göz bebeğine geldi. Göz bebeğinden göz merceğine geldi ve göz merceğinde de ışık kırılarak ne yapıyordu? A tabakaya geliyordu. Yani A tabakadaki sarı lekeye geliyordu. Burada görüntü ters oluşuyordu. Görüntü ters oluştuktan sonra ne oluyordu? Görme sinirleriyle beyne gidiyordu ve beyin bunu değerlendirerek görüntüyü düzleştiriyordu. Yani görme olayında ışığın izlediği yol: kornea, göz bebeği, göz merceği, sarı leke, görme sinirleri ve en son beyin arkadaşlar. Hemen sorularımız var, bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden doğru ve yanlış olanları belirleyiniz. Birinci sorum: göz, sert, damar ve A tabakadan oluşur. Doğru arkadaşlar, göz 3 tabakadan oluşuyordu. En dış kısımda sert tabaka bulunuyordu. Ortada damar tabaka, en içte ise A tabaka bulunuyordu. O yüzden birinci sorum doğrudur arkadaşlar. Gözün dış kısmında damar tabaka bulunur. Hayır, biraz önce de söyledik. Gözün en dış kısmında hangi tabaka bulunuyordu? Sert tabaka bulunuyordu. Bu yüzden ikinci sorumu yanlış arkadaşlar. Sarı leke gelen ışınları kırarak A tabaka üzerine gönderir. Arkadaşlar sarı leke zaten A tabakada bulunuyordu. Gelen ışığı kim kırıyordu? Göz merceği kırarak A tabaka üzerine gönderiyordu. Bu yüzden üçüncü sorunun cevabı yanlıştır arkadaşlar. Retina A tabakanın diğer adıdır. Doğru, retina A tabakanın diğer adıdır. Sarı lekede görüntü ters oluşur. Evet, sarı lekede görüntü ters oluşuyordu. Daha sonra beyine görme sinirleri gönderilerek düzeltiliyordu arkadaşlar. Bu yüzden 5. sorumun cevabı da doğrudur. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz demiş arkadaşlar. İrisin ortasındaki açıklığa biz ne diyorduk? Göz bebeği diyorduk arkadaşlar.
Görüntü nokta noktada ters oluşur. Görüntü nerede ters oluşuyordu? Sarı lekede, yani sarı benekte ters oluşuyordu. Göz sinirlerinin çıktığı ve görüntünün oluşmadığı yere kör nokta denir. Gözün renkli olduğu kısma ne adı veriyorduk? İris adını veriyorduk. Nokta nokta gözün nemli kalmasını sağlar. Gözün nemli kalmasını gözyaşı bezleri sağlıyordu. Yani gözyaşını üreterek gözyaşı bezleri gözün nemli kalmasını sağlıyor. Yukarıda verilen yapılardan hangileri görme olayı ile doğrudan ilgili olmayıp koruyucu ve yardımcı niteliktedir? Hemen bakıyoruz, göz kapakları. Evet, gözü dış etkenlerden koruyordu. Göz bebeği, hayır arkadaşlar, bu gözün kendi yapılarındandı. Görme olayında görevliydi. Gözyaşı bezleri, evet arkadaşlar, gözün nemli kalmasını sağlıyordu. Göz merceği, bu da görme olayıyla ilgilidir. Yani gözü koruyan arkadaşlar 1 ve 3. öncüllerimdir. Bu yüzden cevabım B şıkkıdır. Son soruya geldik arkadaşlar. Gözü oluşturan yapılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sert tabaka gözü dış etkilerden korur. Doğru, sert tabaka gözü dış etkilerden korur. Damar tabaka gözü besleyen damarların bulunduğu kısımdır. Yani gözü besleyen kan damarlarının bulunduğu kısımdır. Bu yüzden B şıkkım da doğru. Göz bebeği gelen ışınları kırarak A tabakanın üzerine düşmesini sağlar. Göz bebeği evet gelen ışığı kırıyor ama A tabakanın üzerine düşüren arkadaşlar göz merceğidir. Göz bebeği değildir. Bu yüzden yanlış olan şıkkım C şıkkıdır. D şıkkına da bakalım. A tabaka görme sinirleri bulunur. Evet, A tabakada görme sinirleri bulunur ve bu görme sinirleri ne yapıyordu? Sarı lekede oluşan ters görüntüyü beyne gönderiyordu ve beyin bunu algılayıp değerlendirerek görüntüyü düzleştiriyordu arkadaşlar.